<laughs> Niye bilmiyorum.
Notere de gitmene gerek yok diyor bu arada.
Bak diyorum Amerika'da benim araba almanımı anlattım, bir de anlatayım çok seri. Bildiğin alışveriş sitesine gittim. Craigslist miydi neydi? Dedim kendime Mustang alacağım ya. 69 model Mustang hayalim. Türkiye'de alamayacağım, bari burada alayım dedim. 5000 dolar da param vardı cebimde. 5000 dolar. Dedim ki ben bunu 2000-3000 dolarını harcayacağım. İşim de var. 2000 dolar aylık, 2500 dolar para kazanıyorum. Oturdum Craigslist'ten yazdım işte Mustang diye. Ulan hep 4000 dolar 5000 dolar. Dedim ki paramın hepsini bir arabaya yatırmam ben. Mal mıyım dedim. Sonra ne güzel gidebilir? John Wick nereden çıktı şimdi? <laughs> Ne güzel gidebilir? Eldorado Biarritz alayım dedim. Cadillac. Canavar gibi. İlanlarda gördüm. Porsche kahverengisi. Jack diye bir adam satıyor. Adı Jack miydi neydi? 2000, 2600 dolar mıydı? 2900 dolar mı ne liste fiyatı vardı. Dedim ki ben buna Türk pazarlama sistemiyle öğrenci ayağıyla yardırırım. Neyse herif geldi. <laughs> Hi sir falan bilmem neydi. İçinde de bir tane uzak doğulu kız arkadaşı vardı. Arkada oturmuş. Ya önde oturmuş. Araba yağ gibi. Bir de tam güneş batarken geldi. Işıkları mışıkları kahverengi böyle. Yanlar kahverengi işlemeli Cadillac amblemi falan var. Konuştuk ettik derken 2000 doları mı? Vallahi unuttum artık. 2-300-2000 dolar arası bir şey. Nakit cebimden çıkardım bak. Cebimden 2000 doları çıkardım. Böyle, şu kadar bak dedim, dile attım parmağı. 1, 2, 3, 4 <laughs> saydım böyle. Verdim adama. El sıkıştık. Ruhsat diye bir şey yok böyle. Pink slip gibi bir şey çıkardı. Koydu önüne. Altına imzamı attım. Pink slip aldım. Adam bastı gitti. Arabayı park ettim, eve gittim. Diyorum ki kesin dolandırıldım diyorum ya. Bir imza attım. Sonra Kamil abi aradım benim. Kamil abi dedim ne yapacağım? Tamam oğlum almışsın arabayı artık dedi. Yarın gideceksin DMV'ye, belediyeye. Oradan dedi okutturacaksın, işlettireceksin. İstiyorsan 13 dolara da özel plaka alırsın dedi. Helrem mi yazdıracaksın, kelrem mi yazdıracaksın? Ne yazdırmak istiyorsan yazdır dedi.
13 dolar.
Ha öyle 8 dolar 13 dolar arası bir şeydi. E tamam dedim. Sonra kendi arabamla şeyle ehliyeti de kendi arabanla giriyorsun zaten. Onu da kırmızı Cadillac'la girdim. Kamil abinin arabası. Orada tak fotoğrafımı çektiler. Bir tane Türkçe sınav. Amerika'dayım. Sınava gireceğim. Türkçe kağıt verdiler bana. Buyurunuz Türkçe sınav. Tık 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 tık. Gerçi hoş biliyorsunuz direksiyon sınavında iki kez kaldım. What your purpose on me? O lavuk var ya. O lavuğu ben bir gün Amerika'ya döveceğim. <laughs> Koydum kafaya. Dönüyorum araba. Arabayı satın aldım ben. Arabayı satın aldığım anda Facebook'a yine 30 dolara aldığım cep telefonumla, Samsung'un bir telefonuydu. İçinde full hattı var. İnternet sınırsız falan. Onunla şey yaptım. Söyle adını. Fotoğraflarını çekip Facebook'a attım.